Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. Her zaman söylediğim bir şey vardı. Fiyat performans olarak ne bulabiliriz? Elimizden ne gelir? Onun peşindeyiz. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomda Edison'un daha önce aynı kasa 4x150'si vardı. Ondan fazla adetli alamamıştık. Hemen bitti yani daha doğrusu ürün. Onun detaylı bir videosunu çekememiştim. Şimdi bugün onun 4x200'ü geldi. AB Class bir amfi bu. Zaten piyasada güçlü AB Class amfi bulmak biraz zor. Ya hem midrange hem mid takımı vesaire istediğiniz her şeye kullanabilirsiniz. Bas için vesaire. O konuda AB Class amfilerin şeyi geniş yani. Hem ses kalitesi olsun hem işte biraz gerçi yer sıkıntısı olabiliyor. Biraz büyük ebatlı oluyor AB Class amfiler. Biraz güç çekebiliyor ama yani şöyle anlatayım. Bence 4x150 D Class bir amfi olmaktansa 4x100 110 RMS AB Class kaliteli bir amfi olması bence daha avantajlı. Hem ses kalitesi hem verimlilik anlamında aşağı yukarı zaten yani verimliliği iyi bir AB Class amfi D Class amfilerin 30-40 watt daha fazla gücünü alabiliyorsunuz. Neden? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela üstte çalabilen midrange'lerde bilhassa böyle Mobas MB8 gibi, işte Apocalypse gibi üst kaliteleri, yani üst frekanslarda kalite detay verebilen ürünleri bu tarz amfilerle sürdüğünüzde farkı çok çok daha fazla hissediyorsunuz. Çünkü şu an piyasadaki genel olarak D-Class amfilerin üst frekanslardaki tepkimeleri biraz düşük. Çünkü D-Class amfiler içinde işlem yaptığı için tekrardan, yani analog amfiler gibi değil. Onların da içinde kartlar var. O kartlar sayesinde tekrar dönüşüme uğradığı için sinyaller maalesef biraz kayıplar yaşanıyor. Ha ne var? Düşük omajlarda daha fazla verimlilik olabiliyor. Yani ısı vesaire problemleri yaşamıyorsunuz. Ama AB Class amfilerde işte belki biraz ısınabilir, biraz güç çekebilir ama bence o şeye değer, yani o zorluğa değer. Kalite olarak çok ciddi farklar oluyor. Güzel sinyal gönderirseniz ki güzel bir AB Class amfi hakikaten size o farkı hissettirebiliyor, yani öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk defa açıyoruz bu amfiyi. İçini de açacağız. Detaylı videosunu çekeceğim. Çıkışları nedir, ne değildir, iç yapısını da görmüş olacağız. İnşallah detaylı bir video gelecek. Şimdi kutu açılımına bakalım. Detaylarını da inceleyelim. Şimdi arkadaki özelliklerini de şöyle yakınlaştırayım ben size. Boyutu.
40 santime 23 santim eni var. Şurada da teknik özellikleri var. Onu da şöyle zoom yapayım ben size. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açalım. İçeriğini de görelim. Şurada da zaten özellikleri yazıyor. Bas kontrolde mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, amfimizin görseli de bu. Giriş terminalleri falan gayet güzel. Başarılı. Şu da ayar yerlerimiz. Buradan da şöyle bakabilirsiniz. Şimdi bir de içini açalım. İç yapısı vesairesi nasıl? Onu da görelim. Evet arkadaşlar, şimdi içini de açtık. Şöyle iç yapısını gösterelim. Çıkıştaki şeyleri, voltaj katındaki kondansatörlerimiz 50 volt. Yani ortalama aşağı yukarı 80 volt civarında, yani artı eksi 40 voltla çalışsa 80 volt civarında bir voltaj yapıyor. Daha ölçmedim yani çalışırken kaç volt voltaj veriyor. Çıkışlardaki voltajı da ölçmedim. Ama yapısı olarak gayet güzel. Gayet başarılı. Malzeme kalitesi falan, yani fiyatına göre gayet iyi. Yani çıkışlarımızı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bilen arkadaşlar da varsa kendileri de araştırabilirler. Tam net gösteriyor mu? Ben size söyleyeyim olmadı. NJW 0281G, NJW 0302G kullanıyor arkadaşlar. Her çıkışta 4 tane transistör sürüyor. Şimdi bakalım PDF'i var mı? Data sheet'ine bakalım. Şöyle açtım. Özellikleri yazıyor mu? NC281 yarı iletken transistör BJT NPN 250 volt arkadaşlar. 15 amper şeyi var. Akıma dayanıklı. Kaç miliwatt diyor? 15.000 miliwatt, yani ortalama 150 watt, bir tanesi 150 watt gibi bir değeri var arkadaşlar. Karşılığındaki transistörü gösteriyor mu burada? Yok, göstermiyor.
Yani 15 ampere dayanıklı arkadaşlar. Bu da 150 watt civarında bir güç yapıyor. Bir transistörün tanesi. Çıkışta dediğim gibi 2 2 4 tane kullanmışlar. Bu da iyi bir değer. Yani 4 tane transistör bayağı iyi bir şekilde. Karşılığına da bakalım. NCV 0302 diyordu. Datasheet'ine bakalım bunun da. Bu da biri NPN ise biri PNP oluyor biliyorsunuz. Bunun şeyi var mı? Bunda bir şey çıkmadı. Bakalım. Burada hepsinin şeyini vermiş. Bakalım, evet. Birkaç firmanın ürettiği var. DigiKey, Verical, AVNet, işte Arrow Elektronik vesaire diye gidiyor. Bu da dediğim gibi arkadaşlar diğeri gibi bu PNP, öbürü NPN. Bu da 15 amper, yani bu da 150 watt. Yani çıkışta 150 150 300 watt gibi bir değeri var ama tabi sadece transistörün şeyiyle olmuyor. Sizin onlara sürdüğünüz transistör önemli. Ondan sonra girdiğiniz voltaj, yani devredeki voltajın ve akımın gücü vesaire. Ama artı eksi dediğim gibi yani 50 voltluk kondansatör kullanıldığına göre artı eksi en az 35-40 volt, yani totalde 80 volt gibi bir değer olur. 80 voltta bir o ortalama yani 350-400 watt'a kadar amfi devreleri var ama tabi çıkışta şu an 4 tane transistör kullanıyorsunuz. Öbür türlü 400-500 watt elde edebilmeniz için en az 8 tane falan transistör kullanmanız gerekiyor. Yani aslında doğru. 8 tanesi 500 watt'a eşdeğer bunların. Mono yaptığınızda aşağı yukarı çıkışta her bir çıkış 200-250 watt'a eşdeğer bir güç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi arabada daha denemedim. İnşallah takıp testini de yapacağız. Kapılarda zaten 200 RMS midrange'imiz var. Ama genel olarak gayet başarılı. Malzemelerin de zaten gücünden de görüyorsunuz. Burada internetten de size gösterdik. Gayet başarılı duruyor. Ama tabi taktığımızda verimliliği nasıl, ısı değeri nasıl vesaire bunların hepsini göreceğiz inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.